Hadi bakayım miniklerime benim. Otlanın bakalım hadi. Hadi kızım benim. Benim tatlı kızıma bakayım hadi. Hadi bakalım. Hı. Aferin benim kızıma. Hadi bakayım yavruları da yedir bakayım. Hadi benim kızıma. Hadi benim tatlıma bakalım. Evet arkadaşlar, bugün hava çok güzel. Otlatmaya getirdim yavruları. Tabi anne baba kazlar yanlarında. Baba kaz gördüğünüz gibi sürekli etrafı gözetliyor. Diğer kazlar arkadaşlar öldürecek yavruları. Öyle söyleyeyim size. Kesinlikle kabul etmiyorlar. Fakat bu krem kazım kabul ediyor. Miniklerime bak sen, benim miniklerime. Anne de çok iyi anne ha. Şu an çok güzel görünüyorlar. Ne oldu? Yok yok, ne oldu? Arkadaşlar burada benim tahminime göre iki dişi var gibi geliyor bana baktığımda. Sarı olanı erkek gibi düşünüyorum ama dur bakın, biraz daha vakit var tabi öğrenmem için. Aman aman aman. Tık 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 nasıl tık koparıyor, bak bak bak. Benden korkuyorlar arkadaşlar bu arada. Çünkü annesiyle bıraktığım için daha önceden ev alıyordum yavruları. Bu sefer hiçbir şekilde almadım. Sadece annesiyle durdu. Annesiyle durduğu için de doğal olarak beni bir düşman olarak görüyorlar yavrular. Yani uzaklaşması gayet normal. Tabi büyüdükçe de alışacaklardır. Ne oldu kızım? Ne gördün? O daha ileride. İleride dana var arkadaşlar da onu görüyorlar. Biraz tedirginler. Minik minik minik. Nasıl ota susamışlar ya. Akşama kadar şeyde duruyorlar arkadaşlar. Hayvanlar şu an o kadar mutlular ki. Bak, bak dedi, hemen yavrular da duruyor otomatikmen. Anne sinyal verdiği an otomatikte yavrular da duruyor. Yemeği de bırakıyor. Bak. Ne oldu kızım? Ne oldu oğlum? Bir şey yok. İleride o. Çok geride. Korkma yavrum, bak bak yavrulara bak. <laughs> Nasıl kafayı dikiyorlar. Yiyin kızım, yiyin. Ben buradayım, yiyin.
Bak. Hemen duruyorlar, etrafa bakıyorlar. Möl möl yavrular etrafa bakıyor. Minik minik kuzularım benim. Arkadaşlar yavru kazları beslemek için yeşillik vermeniz yeterli. Yani fazla yem vermemek şartıyla, çünkü fazla yem hayvanlarda sorun yapabiliyor. Çünkü hızlı büyüdükleri için yemde yürüme güçlüğü yaşıyorlar. Yani yeşillik her halükarda bağırsakları için de iyi, ideal. Çünkü yem biraz tembellik yapabilir arkadaşlar kaz yavrularında. Fazla vermeyeceksiniz. Ha, büyümesi için de, hızlı büyümesi için de biraz vermek gerekiyor tabi. Yani ortalama 4 yavru için 5 kilo toz yem yeterli. Lan ne gördün yine, beni de korkutuyorsun. Ne oldu? Ne gördün? Ben göremiyorum bir şey ama havaya bakayım bir daha. Havada da bir şey yok. Etrafı tedirgin tedirgin bakıyorlar. Yattı bir tanesi. Ne oldu kızım? Ne gördünüz bakayım? Tamam, ben buradayım yavrum. Arkadaşlar son güncel halimiz kazlarımızla alakalı. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı, tabii ki de abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.